Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç ay önce e, anketini yaptığım ama bir türlü çekemediğim bir video çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte neden tutmadı serisi değil, ismini değiştirdim. Neden beğenilmedi daha iyi olur diye düşündüm. Neyse, bugünkü konumuz Batman v Superman'in beğenilmemesinin sebepleri. Kendi içimde söyleyeceğim ve insanların yaptığı eleştirilerin, yani eleştirilere de katılıyor muyum, katılmıyor muyum videonun sonunda anlarsınız. Neyse, ilk şuradan girelim. Man of Steel güzel bir film miydi? Bence güzeldi. Beğenmeyenler de vardır tabii ki. Ama işte o karanlık tonu birazcık kötüydü ama neyse, Man of Steel değil konumuz. Batman v Superman nasıl ortaya çıktı? En başta Man of Steel iki planlanıyordu. Zack Snyder Man of Steel iki çekeceğim diyordu ama Warner Bros. Yani Warner Bros. Marvel'a yetişme çabasından dolayı Man of Steel'ı geride bıraktı. Yani Man of Steel ikiyi çekmeme kararı aldı. Çünkü Marvel o zamanlar ikinci Avengers filmi olan Age of Ultron'u yayınlamıştı. Onlara yetişmek için bir nevi Man of Steel ikiyi iptal ettiler. Sonra Batman v Superman'i çekmeye karar verdiler. Film ilk haftasında büyük bir e, açılışla başladı. Ama ikinci haftasında çok büyük bir batış yakaladı. Bayağı ama çok iyi bir açılış yapmıştı. Onu da size söyleyeyim. İnternetten buldum bunları. O zaman filmin kötü yanlarına bir gelelim. Şimdi ilk olarak bu senarist işlerine falan on bir gün vermiş senaryo yazması için senariste. Onu da söyleyeyim ki aklınızda bulunsun. Ee, ilk olarak filmimizin kötü karakterine hemen bir bakalım. Lex Luthor. Ben Lex Luthor'u nedense bu şey evrene belki uyumu olsa bile Jesse Eisenberg'un ben Lex Luthor'unu pek sevmiyorum. Zaten bayağı bir kişi sevmiyor benim bildiğime göre. Daha uzun saçlı bu filmde. Yani bilmiyorum. Uzun saçlı falan ama birazcık böyle mal bir karakter yapmışlar Lex Luthor'u. Arada bir tikleri var böyle falan. İnsanın otuzuncu izleyişinde sinirini falan bozuyor. Ama bir de Joker gibi bir Lex Luthor yapmışlar. Böyle hi hi falan yapıyor. Bir de şunu da söyleyeceğim. D C'nin yani Warner Bros'un bu filmlere baktığı şey şu. Bir filme birden fazla karakter koyarsan çok izlenir. Böyle bir şey yok. Bence yani benim düşüncem bu. Böyle bir şey yok. Neyse, devam edelim.
Şimdi kötü karakterimizin amacı şu. Babasından dolayı babası onu dövdüğünde Tanrı bana yardım etmedi diyor. Ve o yüzden Superman'i öldürmek istiyor. Daha doğrusu yok etmek istiyor. Birazcık böyle karmaşık bu arada film. İlk eksi yanlarından bir tanesi karmaşık. Çok fazla böyle Lex Luthor'un planları çok karışık. Sonra onu filmi tekrar izledim. Ee, Ultimate Cut'ını izledim. Bir de bu patlama olduğunda o mahkeme sırasında Barbara Gordon'u görüyoruz Ultimate Cut'ta. Ve o sahnede diyor işte kurşundan yapıldığını orada biliyorsunuz. Yani o da var. Sonra Lex Luthor'un böyle e, bir tık yani böyle birazcık deli bir karakter olduğunu fazlasıyla anlatmaya çalışmışlar. Bu sorun değil ama böyle Lois Lane'in kafasına böyle dokunuyor falan yani. Bir de böyle böyle şeyler hala oluyor tabii ki. Diğer diğer kötü yanlarından bir tanesi ise rüya sekansları. Arkadaşlar hani bence çok fazla rüya sekansı var. Hani inanılmaz saçma derecede var. İşte en baştaki Bruce Wayne'in o küçüklüğünü gördüğümüz sahne, o da rüya sekansı. Ondan sonra işte Batman anasının babasının mezarına çıkıyor. Oradan kan çıkıyor, yarasa çıkıyor böyle. Sonra Superman gidiyor Kevin Costner'ın rüyasında dertleşiyor falan. Ee, bir de bir tane sekansta Injustice çekmişler. Baya böyle işte Darkseid'in adamları falan gözüküyor. Zaten Justice League'de ve Snyder Cut'ta görmüştük. Onların adamları falan gözüküyor. Ama böyle Batman bunun sonrasını düşünüyor falan böyle. Onu yedirmeye çalışmışlar ama çok kötü koreografiler var. Hani açın bakın izleyin. Böyle bir yerde silahıyla nasıl tutuyor? Böyle silahıyla vuramıyor işte. Böyle bekliyor adam, silahıyla bekliyor falan. Batman onu vuruyor falan. Yani mesela Warehouse sahnesi, Martha'yı kurtardığı sahne. Hani daha çok güzel böyle Arkham var. Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Böyle adam kalmıyor orada. Ama yani bilmiyorum, kötü çekilmiş. Onun dışında Henry Cavill bu filmde çok donuk. Hani hikayedeki saçmalıklardan bir tanesi ve yönetmenin hatalarından bir tanesi de bu. Henry Cavill aşırı donuk. Böyle atıyorum. Bir de genel olarak her sahnede gördüğümüz birçok sahnede Superman'ken böyle hep gökten iniyor. Yani bir tanrı gözüyle bakılıyor. O bir de Lex Luthor'un evindeki o tabloda falan gözüküyor. İşte şeytanlar aslında gökten iner lafına birazcık uyuyor aslında Lex Luthor olarak. Neyse. Filmin bazı kötü yaptığı şeylerden devam edersek, hmm, Düşüneyim he. Justice League zorlaması. Arkadaşlar bakın. Sen daha ikinci filmden Justice League'i şey yapmışsın. Hani göstermişsin. Batman, Superman'i ikinci filmden kapıştırmışsın. Ya Justice League'i böyle birkaç tane dandik çekilmiş sahneyle bize oraya koyarsan aşırı hani aşırı fazla senaryo tembelliği falan olur. Hani ayrı ayrı film çekmeden direkt hemen Justice League geldi falan. Yani o konulara zaten bir sonraki ilerleyen videolarda belki değiniriz, ona başka bir video çıkar. Ya böyle Justice League zorlaması var. Bu bir. Ya ikincisi, ben bu filmdeki bazı hataları görmezden gelirim. Ama ben Doomsday'i asla gözden gelemem. Bak Doomsday, Superman'in ölümünü bu filmde sen niye harcıyorsun ya? Superman'in ölümü çok büyük bir hikaye. Daha doğrusu Doomsday Event'i çok büyük bir hikaye. Sen niye burada harcıyorsun? Daha ikinci filmden Superman'i öldürüyorsun. Sonra sonunda niye öldürmediğini de gösteriyorsun. Öyle bir şey de var. Ondan sonra işte Batman ve Superman'in Martha sahnesi. Bazı kişilerine göre mantıklı, bazılarına göre mantıklı değil. Bana göre orta seviyede aslında. Ama o da yine de bir kötü unsurlardan bir tanesi sayılır. İşte Superman tam bu, burasında Kryptonit varken Martha diye ağlaması çok garip bir şey yani. Martha falan yapıyor. Sonra Lois Lane geliyor işte abi şimdi bu yapma abi falan yapıyor ya. Batman aslında orada, Batman'in bu filmde çok ikonik lafları var. İşte hadi çek içine. İşte sen buna zaten Ben Affleck'in videosunda değinmiştim. Hadi çek içine. İşte korku bu falan böyle. Sen cesur, daha doğrusu biliyorsunuz da işte sana insan olmanın ne demek olduğunu öğreteceğim dışında başka hatırlayamadığım bir sürü lafı var. Ben Affleck bunları güzel oynamış ama yani senaryo çok karışık. Doomsday'i bir filmde harcıyorsun. Ya bir tane film Doomsday'e adayacaksın. Bir de Wonder, Wonder Woman'ı niye bu filme koyuyorsun? Hani fragmanları falan izledim on bu filmi izlemeden önce falan, bakayım ne yapmışlar fragmanları diye Doomsday'i koymuşlar. Wonder Woman'ı koymuşlar. Başka birçok sahneyi koymuşlar. Ve hiç utanmamışlar. Bayağı büyük şeyleri koymuşlar. Daha Wonder Woman yetmiyor. Yani Batman, Superman yetmiyordu da Wonder Woman çıktı falan. Yani Zack Snyder yüksek ihtimalle Warner Bros zorladı. Zack Snyder'ın ben öyle bir şey yapacağını çok tahmin etmiyorum. Hani işte yap şunlar koy, bunlar koy falan diye ama Zack Snyder'ın ben hiç sevmiyorum bu olayın Superman'i o anam, babam, ondan sonra tanrı falan. Abi böyle yapmayacaksın. Superman son filmi izleyenler bilir, umut dolu, her şeyi çözmeye çalışan bir karakter. Yok, böyle değil bu filmde. İşte bayağı Superman böyle üzüntülü, hiç dövüşmeyen, bir şey yapmayan, üzüntülü falan böyle duran, işte donuk donuk konuşamayan robot gibi böyle böyle yürüyen falan. Bir de şöyle bir şey var. Batman Superman'in kostümleriyle ilk karşılaştı sahnede. Batman suçluları kovalarken Superman'e çarpıyor. Superman yine böyle duruyor falan. Sonra e, ne oluyordu? Sonra Batman'e ayar çekiyor Superman. Bir de hiç böyle Superman'e yakışmayacak bir ayar. İşte bir daha o ışığını yakma. Bunu da merhamet say falan. Superman böyle bir karakter değil. Superman e, böyle Terminator var bir şey de değil. Daha çok işte sen ne ayaksın falan. Hikayeyi bilenler bilir, işte adamları damgalıyor falan. Sen ne ayaksın der falan. Sonra bunları sakın yapma falan. Bunları lütfen yapma falan der. Yok, Batman'e böyle ayar çekiyor falan. Hiç Superman'e yakışmayacak bir şey. Bir de şöyle bir şey var. E, hikayedeki saçmalıklardan bir tanesi de Superman istese Batman'i öldürebilecek. Kendisi de söylüyor. Tabii öldür öldürmemeli. Yani çünkü Batman sonra kullanılacak. Çok kullanılacaktı. Bu evrende kullanılamadı. İşte Superman böyle havadayken yere inmesine gerek yok. Böyle Batman havadan bakıyor. Superman burada. Ne yapacaksın biliyor musun? Falan uçacaksın Batman'in burasından ya da kafasından tutacaksın, çıkaracaksın böyle havaya. Ondan sonra yapacağın diyeceksin ki bak Lex Luthor şöyle şöyle planlar yapmış, işte Doomsday gibi bir şey yapmış falan, bayağı büyük planları var. İşte öldürecek falan Martha falan bir şeyler diyeceksin. Sonra gel Doomsday'e, yani daha doğrusu Lex Luthor'un kafasına bir çakalım işte, öldürtme kendini falan diyeceksin. Öyle yapmıyor. Geliyor Lex bizim diyor, ondan sonra Batman bir şey yapıyor. Ondan beni dinle anlıyorum falan diyor, itiyor. Abi itmeyeceksin. Çünkü sen bir şey yaptığın sürece daha çok bir şey olacak. Hani sonra itiyor, orada makineler çıkıyor falan, kurşunlar salıyor. Sonra onlar lazer gözleriyle kesiyor falan. Yani lazer gözleriyle yakıyor.
Abi bak, Batman'in yanına gideceksin. Zaten orada tutuyor böyle, tutuyor, havaya kaldırıyor, fırlatıyor. Bak tutacaksın, bak falan diyeceksin, böyle sinirleneceksin birazcık, böyle yukarı çıkaracaksın. Yok bir de şey atmayacaksın, yarası sembolünü oraya atmayacaksın, yani uzatmayacaksın. Söyleyeceksin işte ne söylediğini. Yani illa Batman'i dövmek istiyor, sonra bir güzel dayak yiyor. Neyse. Başka saçmalıklardan bir tanesi, bakayım ne vardı? Düşüneyim birazcık. Hmm, daha yoktu herhalde. Hmm, bakayım bir düşüneyim. Bir de Aquaman'ın sahnesi de birazcık böyle kötü çekilmiş. Böyle, böyle nefesini tutuyor gibi gösteriyor. Böyle helikoptere şey yapıyorlar sanki halkını koruyan bir şey ya, böyle lak gidin falan diye böyle yapıyor falan, öyle birisini yapmışlar Aquaman'ı. Bir de bu filmde en sevmediğim şeylerden bir tanesi de ya direkt böyle, daha doğrusu D C evreninde bu Armored Batman zırhını hemen harcamalarını ben çok seviyorum o. Özellikle Ben Affleck'in giydiğini. Bence çok güzel bir zırh. Böyle işte ağır ağır falan. Bazı yerlerde onu kullanabilir. Daha çok Superman'le dövüşmek için kullanılıyor ama neyse. Sonuçta kullanıldı falan. Bir de e, bazı şey, Batman bu arada birkaç kere kabustan uyandı sayamayacağımız şekilde. Bir tane işte o Night, Nightmare sahnesinden uyandı, o rüya çıktı falan. Bir de filmde çizgi roman okumayanlar şöyle diyor. Animasyonlardan falan bir beş bir beş altı animasyon izleyenler şey diyor. Bu ne lan falan diyor. beş altı derken animasyon iki üç animasyon izleyip böyle filmlerden aa güzelmiş lan falan diye izleyenler ne oluyor lan falan diyecekler. Hani çünkü böyle Flashpoint Paradox ben bildiğim için o paradoks olaylarını falan çok bir şey demiyorum ama normal bir izleyicinin ne hissedeceğini burada hiç bilmiyorum. Bu ne lan falan böyle ekrana baka kalacak. Yani bir de çok birbirinden çok fazla kopuk sahne var. Yani akıştan o kadar kopuk ki yani hikayesi böyle hantal. Ne anlatmak, ne anlatmayı bilmiyor. Yani ne anlatacağını bilemiyor. İşte yok Batman'i kötü yapayım sonra arkadaş olsunlar, yok sonra öyle falan. Hikayesi çok kopuk. Hantal bir Batman veya Superman filmi izlemek isteyenler için bir dehşetle tavsiye ederim. Bir de en bombayı sona sakladım.
Filmin başında Man of Steel'daki gibi bu General Zod'un bu binayı yıktı, göz ışınlarıyla binayı yıktı sahneyi aynı anda Batman ve Superman'de de görüyoruz. Bunda bir sorun yok. Ama şöyle bir şey var. Bak uzay gemisi var. Kocaman böyle. Bayağı senden iki yüz elli kat daha yüksek. Bir de şöyle bir şey var bak. Adamın cümleye dikkat edin. Sonra orada ölüyor ya bak. Jack herkesi binadan çıkarmanı istiyorum falan diyor Batman. Sonra diyor ki işte kapatıyor telefonu. Patron adam binadan çıkmamızı falan istiyor falan. Adamın cümleye dikkat edin. İşte patron binadan çıkmamızı istiyor bak. Patron binadan çıkmamızı istiyor. Bak. Camdan gözüken bir uzay gemisi var. Bunu gören bir insanın diye bakması mı lazım buraya, yoksa kaçmamız lazım falan diye paldır küldür koşması mı lazım? Hani bu da çok saçma bence. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar benden. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü eğer bildirimleri açmazsanız benim attığım videolardan haberdar olamıyorsunuz. O yüzden açmanızı tavsiye ederim. Açmanızı tavsiye ederim daha doğrusu. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.